Cahide Keskiner, Minyatür Sanatı. 1931 yılında İstanbul'da doğmuştur.
Bu sanatı kültür ve sanatımızın yaşatması için amaç olarak ele aldık. Doktor Süheyl hocamız bizi bir alanda idealist olarak yetiştirmeye gayret etmişti daima. Türk sanatını, Türk İslam sanatını yaşatmak, sevdirmek, öğretmek ile görevlendirmişti. Elimizden geldiği kadar hayatımız boyunca da bu doğrultuda çalışmalara gayret ettik.
Tezhip ve minyatür çalışmalarına 1953 yılında hocası Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver'le başlamış, Hattat Macit Ayral'dan hat dersi, ressam Şeref Akdik'ten de resim dersleri almış, alanında pek çok çırak yetiştirmiştir. Üniversitede dersler veren Cahide Keskiner, kendi adını taşıyan Tezhip ve Minyatür Atölyesi'nde öğrencileriyle çalışmalarına devam etmektedir. İslam Seçen, Klasik Kitap Sanatları. İslam Seçen 1936 yılında Kosova'nın Priştine kentinde doğmuştur. Profesör Doktor Sacit Okyay'dan klasik cilt dersleri, Profesör Emin Barın'dan modern cilt ve kaligrafi dersleri almış, pek çok çırak yetiştirmiştir.
Bu sanat beni çok yaşattı. 80 yaşına kadar geldik. Halen de içindeyim. Yılmadan çalışıyorum. Çünkü Türkiye'mizde bütün sanatlar olsun, dünya çapında sanat zirvelerine ulaşmış sanatkarlar vardı. Fakat rahmetli oldular. Ne kaldı bize? Miras kaldı.
Klasik kitap sanatlarına yarım yüzyılı aşkın süredir hizmet eden sanatkar, İslami el yazmalarının restorasyon çalışmalarında bulunmuştur. Salih Balakbabalar, Sedefkarlık.
1950 yılında Tokat'ta doğmuştur. Türk tezyinatına ait seçkin desenleri ve Türk hat sanatının nadide örneklerini ahşap, sedef, bağ, fil dişi, altın, gümüş, pirinç gibi malzemelerle uygulamaktadır.
Bizim yaptığımız iş kolay bir iş değil. Bir defa ahşabı çok seveceksiniz. Ahşabı ve ahşap malzemeyi çok seveceksiniz. Sonra makine kullanmayı bileceksiniz. Malzemeyi tanıyacaksınız. Hat sanatı ve Türk tezyinatı konusunda mutlaka bilginiz olacak. Veyahut bu işi çok iyi bilenlerle devamlı istişare halinde olacaksınız.
Ustası Profesör Doktor Uğur Derman'dır. Sedef kakma sanatında pek çok çırak yetiştirmiştir. Muammer Semih İrteş, Kalem İşi. 1952 yılında İstanbul'da doğan Muammer Semih İrteş, kalem işi çalışmalarını babası Sabri İrteş'ten öğrenmiştir.
Benim ilk hedefim eski eserlerin, geleneksel sanatların en iyi şekilde restore edilmesi ve bu konuda iyi ustaların yetişmesidir. Bunun altyapısında müthiş bir zenginliği vardır. En azından desen ve tasarım açısından bu zenginlik müthiştir. Bu konuyu kesinlikle göz ardı etmemek lazım.
1973-1980 yıllarında Ordinarius Profesör Doktor Süheyl Ünver'in tezhip çalışmalarına katılarak icazet almış ve pek çok çırak yetiştirmiştir. 40 yılı aşkın süredir kalem işi sanatını icra eden İrteş, yurt içi ve yurt dışında birçok caminin kalem işi restorasyon ve yeni tezyin uygulamalarını yapmıştır. Ahmet Yaşar Kocataş, Keçecilik.
Ahmet Yaşar Kocataş, 1950 yılında Afyonkarahisar'da doğmuştur. Keçeciliği babasının yanında öğrenmiş, babasının yanında çırak, kalfa ve usta olmuştur.
Benim bir şansım var. Ekseriye kadınlar geldiler. Sonradan sonra kadınlar merak sardı bu keçeciliğe. Hakikaten çok dürüst kardeşimiz gibi sevdiğimiz kadınlar bu işe gönül verdi. Geldiler, biz de onlardan hiçbir şey saklamadık. Çok da güzel oldu. Onların öğrenmesi. Şimdi üniversitede öğretim görevlisi hanımlarla beraber keçe yapıyorlar. Ben de gurur duyuyorum onlarla.
60 yılı aşkın süredir keçecilik sanatıyla uğraşan Ahmet Yaşar Kocataş, katıldığı sergi ve fuarlarla geleneğe ilişkin toplumsal farkındalığın artmasına katkı sağlamıştır. Keçecilik bilgisini pek çok çırağa aktarmıştır. İsmail Nar, Aşıklık Geleneği. İsmail Nar, 1940 yılında Sivas ili Kangal ilçesine bağlı Karanlık Köyü'nde doğmuştur. Gelenekteki ustası Hasan İyigün'dür. Ankara Radyosu'nun mahalli sanatçısı olarak pek çok radyo ve televizyon kanalında programlara katılmıştır.
Halk ozanı halkın gözü kulağı dili. O zaman bu düsturdan hareket ederek bu ülkenin birliğini, beraberliğini, kardeşliği, dostluğu, barışı sağlayacak davranışlar içinde olmak lazım. O şekilde seslenmemiz lazım. Şu güzel dünyada yaşamak için insanca el ele vermemiz gerek. Senlik benlik nedir bilemiyorum. Kendi kendimize sormamız gerek.
Osman Efendioğlu, Atma Türkü Geleneği. 1936 yılında Rize'nin Taşköprü köyünde doğmuştur. Sözlü gelenekler içinde yer alan Atma Türkü geleneğini 65 yıldır ürettikleriyle sürdüren Osman Efendioğlu, geleneği Tüylüoğlu Mehmet Ali, Kamburoğlu Ahmet, Topal Osman Kandemir ve Kel İlyas'tan öğrenmiş ve pek çok çırak yetiştirmiştir.
Ben de çevreden esinlenerek ilkokul sıralarında bu işe başladım. Atma türkü nedir? Atma türkü hiciv, nükte, şaka, çineye, kur gibi oluşumların bir neticesidir.
Karşıya çırak ile ustası geldi karşı karşıya, çırak ile ustası, çırak ile ustası, çırak ile ustası.
Atma türkü şairi yok ki bizden başkası. Atma türkü şairi yok ki bizden başkası. Yok ki bizden başkası, çok ki bizden başkası.
Göstereceğim sana Türkçe değil nası, göstereceğim sana Türkçe değil nası, Türkçe değil nası, Türkçe değil nası.
Bu efendi oğlunun kalmış sana miras. Bu efendi oğlunun kalmış sana miras. Kalmış sana mirası, kalmış sana mirası.
Macahel Yaşlılar Korosu, çok sesli şarkı söyleme geleneği. Macahel Yaşlılar Korosu, Artvin Borçka'nın Camili Köyü'nde yok olmaya yüz tutan geleneksel çok sesli halk şarkılarını yaşatmak üzere 2001 yılında kurulmuştur. Profesyonel müzik eğitimi almayan koro üyeleri, köy imecelerinde, düğünlerinde icra edilen çok sesli şarkı söyleme geleneğini büyüklerinden öğrenmişlerdir. Macahel Yaşlılar Korosu bugün Hamdi Ertürk, Nevzat Ertürk, İsmail Ertürk, Muhammed Balcı, Kazım Balcı, Cemal Karadeniz, Şükrü Cesur, Muhittin Gökdemir, Medeni Altın ve Ali Kemal Şimşek'ten oluşmaktadır. Ahmet Özcan, Altan Gülbin ve Hayrettin Köse koronun yetişmekte olan genç üyeleridir.
Eski geçmişleri, çocukluk hayatımı ve geçmişteki söyledikleri arkadaşlarımızın, amcalarımızın söyledikleri şarkı halen kalbinde duruyor. Kalbinde duruyor. O sevdasıyla yenilere aşılamak istiyor.
Kültür ve Turizm Bakanlığı olarak 2015 yılı yaşayan insan hazinelerimizi kutluyor, kültürel değerlerimizin geleceğe aktarılmasında göstermiş oldukları katkılardan dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz.